Merhaba sevgili boğalar, Ay Işığı ailesine kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Çok teşekkür ediyorum. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, bolluk, bereketli, güzel, bol kazançlı bir gün ve Ocak ayı geçirmenizi diliyorum. Aslında gün veriyorum arkadaşlar ama niyetimi zamansız zamana çekiyorum. Ne zaman izliyorsanız aslında bu açılım sizler için geçerlidir. Bunu da belirteyim arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, bakalım bugün sizler için neler söylüyor, neler fısıldıyor fincanımız. İlk gördüğüm arkadaşlar bir yatırımlarınız çıktı. S, S, M, İ harfi çıktı ve bu kişi ok takip ediyor. Yatırımlarınız acayip yükseliyor. Gülen bir yüz çıktı. İşte bu oley dediğiniz bir olay. Yatırımlarınız, altın, dolar, borsa, şans oyunları artık neyse her neyse, genel kolektif açılım, özel açılım değil. Bu ocağın ikinci bölümü zirve yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir kalem çıktı. Bir sözleşmeleriniz var bakın arkadaşlar. O da çok güzel iş, fırsat. Ve evinizin içinde bir okuma çıktı. Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin inşallah. Amin dostlarım. Siz de yorumlara amin yazın. Hep birlikte Rabbim Allah'ıma topluca dualar edelim. Dileklerimizi, dualarımızı kabul etsin inşallah. Amin. Siz de amin yazın yorumlara. Şifanızı alın arkadaşlar. A harfi çıktı. Evinizin içinde bir okuma çıktı. Bu okumayı yaptıktan sonra sanki bir dileğiniz kabul oluyor arkadaşlar. Öyle diyeyim. Önü açılıyor yani. Biliyorsunuz yer gök dua her şeyi kapıları açan <clears throat> ruhani boyutta. Evet arkadaşlar, evinizin içinde bir tane de bakın yüzük çıktı. Bakın çok net. Bir söz nişan töreni sade kendi aranızda, ailenizin içinde. Fakat çok çok böyle içinizden, içiniz hani gönül rahatlığıyla evet benim çocuğum, kardeşim ya da ben onaylamadığınız bir ilişki sanırım. Çok gönül rahatlığınız yok bu işte. Öyle görünüyor. Bir de arkadaşlar çok yine göz, nazar. Lütfen önlemlerinizi alın. Bunlar da çok fazla çıktı. Bakın A harfi, adının soyadının A var, İ, L. Bir hasta yatıyor. Bir yakınınız ya da siz hastanede. Ama bir tedaviden sonra iyileşiyorsunuz. Geçmiş olsun dileklerimi gönderiyorum. Tez zamanda sağlığınıza kavuşun inşallah. Yani çok korkulacak bir şey yok. Öyle söyleyeyim. <coughs> Bugün sabah sabah Sesim açılmadı arkadaşlar. Bakın şurada da koç ya adak adamışsınız, bu dönemde yapıyorsunuz, dileğiniz gerçek oluyor. Ya bir yatıra gidip bu dönemde bir adak adıyorsunuz. Ya da üçüncü anlamda versiyonda ise bir koç burcuyla birlikte bir aşka, sanki üçüncü şık daha geçerli gibi. Ama diğerleri de olabilir. Genel kolektif açılım, özel açılım değil. Lütfen uyanlar alın. Bir aşka başlıyorsunuz. Biraz düşünüyorsunuz acaba diye ama arkadaşlar bu ilişki çok güzel, size söyleyeyim. Yani önü açık, birbirinizle mutlu oluyorsunuz. Yani iyi geçiniyorsunuz. Size yük olmuyor, sizi hafifletiyor, iyi geliyor, mutlu oluyorsunuz. O şekilde belirteyim. Burada bir deve kuşu gibi çıkmış. Sanki bir kişiden hiç yapmaz diye umduğunuz, kötü beklediğiniz sonucu tam tersi, böyle ağzınız bir karış açık kalmış. Gözleriniz fal taşı gibi açılmış, tam tersine olmuş bir fırsat bu. Bilmiyorum ne. Deve kuşu gibi büyük olmuş hatta umduğunuzdan büyük bir haber. Umduğunuzdan daha iyi bir şey. Hiç olmaz diye beklediğiniz bir şey bu şekilde geliyor. Tam tersi arkadaşlar. Yine bir nankörlük, narsistlik, bir hayal kırıklığı, bir güven problemi. İnsanların bakın bir kaosun ortasında kalmışsınız, bir tartışmalar. Biri de elinde bir sopa gibi gösteriyor. Tabii ki şiddete karşıyız arkadaşlar. Eliyle şöyle yapıyor, sopa gösteriyor. Hani el altından derler ya, imalı imalı, iğneli laflar. Böyle bir ortamda kalabilirsiniz. En yakın, en canım dedikleriniz insan bunlar. Hep öyle olur zaten. Evet arkadaşlar, taş uzaktan gelmez diye bir atasözü var. O hesap. Aynalar çıkmış yine. <laughs> 2-3 yüzü olan maskeli yüzlerle karşılaşacaksınız bir konuda. Özellikle aşk konusunda bakın bir aşk üçgeni çıktı. Hiç ummadığınız, aldatıldığınızı öğreniyorsunuz ve terk edip gidiyorsunuz karşınızdaki kişiyi. Bu dönemde bir aşk üçgeni yine çıktı. Neden olur bilmiyorum ama oluyor. Yani burada da hani benim çocukluğumda bir çizgi film vardı. He-Man güç bende, kılıcını kaldırıp Superman gibi böyle boks kaldırır, ağırlık çalışmaları, spor. Ya onda bir ödül alıyorsunuz kaldıran bir arkadaş ya da artık hani manevi anlamda güç bende, zirvedeyim, işte oturduğum yerdeyim diyorsunuz. Ya da bir ödül, plaket alıyorsunuz arkadaşlar. Öyleyse başarılarınızın devamını diliyorum dostlarım. <clears throat> Evet, bakalım tabağımızda neler çıktı. Arkadaşlar yine sizi izleyen, nereye gidiyor, ne yapıyorsunuz, hayatınızı bir magazinci gibi izleyen birileri çıktı. Dikkatli, temkinli olun. Çok göz nazar olayları var. <coughs> Burada da aşk iş konusunda bir anlaşmaya varılıyor. Bakın bir el sıkışma. Bu bir miras konusu da olabilir, hisseli. Birkaç konuda yorumlamak istedim arkadaşlar. Ve yılan çıkmış, iki başlı ve İ harfi çıkmış arkadaşlar. Dikkatli, temkinli olun. İki yüzlü bir insan size arkanızdan oyun, plan çevirmiş gibi görünüyor. Bunu bana nasıl yaptın der gibisiniz. Dikkatli olun lütfen. Açılımımız uyarı veriyor. Dönmeyen bir değirmen çıktı şurada arkadaşlar. <clears throat> Bir yel değirmeni ama kanatları durgun. Yani enerjiniz, motivasyonunuz veya ilhamınız tıkanmış görünüyor. Rüzgarı ilham beklemek yerine kanatları kendi gücünüzle döndürmenin bir yolunu bulun arkadaşlar. En iyi çözüm yine kendimiz oluyoruz. Tabii ki yakınlarımızdan destek almak iyi ama maalesef bu devirde bu çok zor. Benim için de geçerli. Bakıyorum bazen çok ihtiyacım oluyor. Bazen bulabiliyorum bir destek. Bazen bulamıyorum. Kendi yarama, hani atalarım dedik, merhem kendim oluyorum. Kendi tırnaklarımla kazıyorum bazı şeyleri. Yani hayat böyle. Hayat her gün bir savaş arkadaşlar. Rabbim önce sağlık sonra varlık versin. Bir de giden bir geminin dumanı çıkmış şurada. Bakın çizgili olduğu için pek belli olmuyor tabak. Bir gemi silüeti ve arkasına bıraktığı duman çıkmış. Bir vedanın bir şeyi veya birini geride bırakmanın sembolüdür arkadaşlar. Arkanıza bakıp üzülmek yerine önünüzdeki açık denizlere bakın. Yani geçmiş çöptür, karıştırmayın. Ben danışanlarım ve kendime hep sürekli söylüyorum. Yani pis kokar. Siz şu anı yaşayın. Geleceğinizi iyi yönlendirin şu anda, sağlıklı düşünün. Geçmişe takılı kalırsanız şu anda kaçırırsınız. Ve yani geleceği de kaçırırsınız iyi olmasını arkadaşlar. O yüzden geçmiş çöptür, bırakın gitsin, karıştırmayın, kötü kokar dostlarım. Şurada taş atılan bir göl çıktı. Tam tersi söyledim. Bir daire veya dışa doğru yayılan halkalar var çünkü. Söylediğiniz küçük bir söz ve yaptığınız küçük bir hareket öngöremediğiniz bir dizi olayı tetikleyecek arkadaşlar. Yine açılımımız uyarı veriyor. Dikkatli, temkinli olun dostlarım. Bakalım başka neler çıktı sizler için dostlarım.
Bir kelepçe çıktı şu kısımda da. İki tarafı da bağlayan bir semboldür. Bu olumlu anlamda bir bağlılık, söz, nişan, ortaklık veya olumsuz anlamda ise bir ikinci anlamda versiyonda bir kısıtlama, sözleşme, engel olabilir. Kendinizi bir şey veya birine bağlı hissedebilirsiniz arkadaşlar. Kısaca ya siz bir söz vereceksiniz ya da sizi sınırlayan bir şeyden kurtulacaksınız dostlarım. Evet arkadaşlar, kanalıma gelip beni izleyip dinlediğiniz için size çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi, beğeni ve yorumlarınıza nokta emoji dahi olsa yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ay Işığı ailesi olarak YouTube'da ön plana çıkalım dostlarım. Evet, katıl ve süper teşekkür butonuna basan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Yine katıl ve süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Ben de emek veriyorum. Takdir ederseniz emeklerimin karşılığını almak istiyorum dostlarım. Nerelerden beni izliyorsunuz? Türkiye'nin hangi illerinden, dünyanın hangi ülkelerinden? Türkiye'ye lütfen yazın, hepsini okuyorum. Türkiye'ye, Azerbaycan'a ve Almanya'ya izleyenler var arkadaşlar ve çok yorum yapan çok çok teşekkür ediyorum destekleri için kendilerine. Ve ilerleyen bahar yaz aylarında Türkiye'nin bazı illerine, Almanya'ya, Azerbaycan'a geleceğim. Oralarda bir sohbet, söyleşiler düzenleyeceğim. Nasip kısmetse orada inşallah tanışırız dostlarım. Güzel planlarım var. Rabbim nasip kısmet ederse arkadaşlar inşallah diyelim. Evet arkadaşlar, ve neler yaşıyorsunuz hepsini okuyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Onları da yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. Bana verdiği özel bir yetenekle şükürler olsun, hamdolsun. Duru görü ve hislerimle maksatım amacım sizlerin yolunuza bir parça da olsa elimden geldiğince rehberlik etmek, ışık tutmak arkadaşlar. Aynı zamanda kuantum yaşam koçuyum, kişisel gelişim uzmanıyım. Biraz da kendimden bahsedeyim dostlarım. Ve kanalımda ben de Yengeç Burcu'yum, sizlerle paylaşmak istiyorum. Ama emek veriyorum arkadaşlar. Siz de beni anlayın lütfen. Diyorsunuz astrolojik sıraya göre günlük burçları çekmiyorsunuz. Ama arkadaşlar yani ön plana hangisi çıkıyorsa onu çekiyorum. Yengeç olduğum halde çıkmıyorsa çekmiyorum. Mesela bugün yengeç yok, dün vardı. Ondan önceki iki gün yok. Yani balık mesela, çok teşekkür ediyorum. Evet, boğa ve diğer burçlara, sizlere de hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayrıcalık yapmıyorum ama emek verdiğim için üstüne basa basa vurgulaya vurgulaya hangi burç öndeyse ona göre çekiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Siz de mesela eşinizin Kardeşinizin, çocuğunuzun burçlarını da izleyerek bana destekte bulunabilirsiniz. Ona göre çekeceğimden sonra bilginiz olsun. Yazıyorsunuz neden astrolojik sıraya göre çekmiyorsunuz? Buradan cevaplamak istedim. Ve bazı arkadaşlar çok çok iyi yorumlar yazıyor. Çok seviniyorum. Okuduğum anda yüzüm gülümsüyor. Zaten arkadaşlar hepimizin bir hayat yükü var. Buna şükürler olsun ki bugünümüze. Ama yani kötü yorum yazmak, bazı arkadaşlar kötü kötü yorumlar yazıyor. Yani bu da kendi kişiliğinizi belirtiyor aslında. Kendiniz mutsuzsunuz. Ama bunları yazdığınızda ben mutsuz olmuyorum arkadaşlar. Herkes kendinden sorumludur. Bir atasözü var. Evet, neyse lafı çok uzatmayayım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Ve burada çok yağmur yağıyor. Çok güzel, barajlar kurudu. Su gibi nimet yok. Şükürler olsun Allah'ıma, Rabbime. Her gün yağmur yağıyor bereketli. Sizin oralarda havalar nasıl? Onları da yazın bakalım, benimle paylaşın. Kar var demişsiniz 4-5 metre ama nereden yazmamışsınız? Onlara da bir yazın bakalım. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Şunu da bir belirteyim. Benim aklım sonradan sonradan gelir. Hani bir şarkı var ya. Kim söylüyordu arkadaşlar bilemiyorum da. Hep sonradan sonradan aklım gelir. <clears throat> Şimdi de ne diyeceğimi unuttum. Evet <laughs> işte bir şey daha söyleyecektim sizlere. Evet, kendinizi de arkadaşlar Ayış ailesi olarak koydum takipçilerimle buluştuğumuz noktayı, onu da söyleyecektim, onu da belirteyim. Ve yazın arkadaşlar. Şunu söyleyecektim, aklıma geldi şimdi. Sorularınızı da cevaplayabilirim. Sorularınız varsa yorumlara lütfen yazın, elimden geldiğince aklınıza takılan şeyler. Vakit buldukça elimden geldiğince cevaplayabilirim arkadaşlar. Sizler benim için çok değerlisiniz ruhtaşlarım. Sizleri çok çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Doğal samimi davranıyorum. Sizlere arkadaşlığınıza, dostluğunuza güvenerek istinaden nacizane affola kusurlarım. Çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu sefer kapatıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.